Planladığım tankla gerçek VS yapacağımı söylemiştim. Gerçek adamlarla savaşacaktım. Bir videoya gelecekti. Bir Flash Lincoln Racing'i buldum. Hızlı çalışıyordu. Evet, hemen eşleşmeye geçelim. Evet, eşleşmemiz geldi. Hakim gelmiş. Hackerman 1847. Bakalım geçebilecek miyiz? Ağır top kullanıyormuş bu. Biraz kastı tabii. Evet. Ağır top uzaktan daha yüksek hasar verebiliyormuş. Oh, kalkanı kırdı. Güzel. Geçtik arkadaşlar. 1800 artı 1. Neyse, sorun değil. Arkadaşlar, VS'miz bitti. Gerçekten de bu da diğer 3 tank gibi iyi bir tank arkadaşlar. Sıralamada sonuncu mu, üçüncü mü bilmiyorum. Siz kendiniz düşüncenize göre söyleyebilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarımda Uphill Racing'lere devam edeceğiz sizlerle. Tabii tek bir yolda değil, başka yollarda da çekebilirim. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.